Merhaba, bu videoda sizlere stretch komutundan bahsedeceğim. ZWCAD içerisinde stretch komutu ile birlikte nesnelerimiz üzerinde sündürme işlemi gerçekleştirebiliyoruz. Home tab altında Modify panelinde bulunan stretch komutunda önemli bir özellik diğer Modify komutlarına göre e, pencere yöntemiyle seçmek üzere çalışan bir e, komut. Şöyle ki e, bir tırtıklı pencere açıyoruz e, sağdan sola doğru. Pencerenin içinde kalan nesneleri e, seçili hale getirdikten sonra yine Enter tuşuna basıyoruz ve bir noktadan tutup dışarıya doğru çektiğimizde parçamızda herhangi bir kopma olmadan sünme işlemi, yani bir esneme hareketi gerçekleşiyor. Burada pozitif ve negatif yönlerde bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken nokta pencere yönetimiyle seçimi e, gerçekleştirmeniz. Bu durumda parçanızı istediğiniz konumda hareket ettirebilirsiniz. Yine önemli bir özellik de şu, e, pencere yönteminde hangi köşeleri seçerseniz sadece orası hareket edecektir. Bakın buradan çekiştirdiğimde gördüğünüz gibi burası ayrı bir parça olduğu için bu şekilde bir esneme oldu. Eğer burası tek bir parça olsaydı şu şekilde birleştiriyorum, tek bir parça yapıyorum ve stretch komutunu tekrar bu köşeden çalıştırıyorum. Bakın hareket ettirdiğimde gördüğünüz üzere bu noktadan itibaren bir meyil oluşmuş oluyor. Stretch komutuna dilerseniz değer de girebilirsiniz. Burada e, esnetmek istediğimiz bölgeyi seçtikten sonra tutup ileriye doğru iki yüz yazdığımda parçamız iki yüz birimlik bir esneme e, gerçekleştirmiş olacaktır. Bazı durumlarda parçamızın üzerinde sabit kalmasını istediğimiz yerler olabiliyor. Bu durumlarda şöyle bir esnetme yapabiliriz. Mesela şu kısmı hiç ben oynamayacağım. Sadece burada bir uzatma gerçekleştireceğim. Tabii şuralarda uzayacak. Şöyle seçiyorum. Bakın burayı seçiyorum. Pencerenin değdiği yerden itibaren tutuş alıyor. Böyle bir iki yüz yaptığımda gördüğünüz gibi burada herhangi bir ölçü değişiklik olmadı. Sadece bu noktadan itibaren bir uzatma işlemi gerçekleştirmiş olduk. Stretch komutunu bu şekilde e, yatay ve düşeyde de kullanabiliyoruz ya da parçanın neresinden isterseniz o bölgesinden bir e, esnetme yapabilirsiniz. Yeter ki pencere yöntemini kullanarak bir tutuş noktası belirleyelim ve burada e, nesneleri seçip bir tutuş noktası belirleyelim ve parçalarımızı hareket ettirelim. Stretch komutuna e, Home tab altına Modify panelinden de ulaşabileceğimiz gibi komut satırına S T R harflerinin baş harflerini yazdığınızda, ilk üç harfi yazdığımızda komut karşımıza gelecek ve buradan da doğrudan giriş yapıp parçamız üzerinde esnetme işlemi gerçekleştirebileceğiz. Evet, bu dersimizde sizlere ZWCAD içerisinde stretch komutundan bahsetmiş olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.